Öncelikle bugün oynadığımız Çıkrık maçını kazandığımız için mutluyuz. Ee, arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Biz bu lige başlarken hedef koyarak başladık ve tecrübeli oyunculardan oluştur- oluşturduğum kadroyla lige giriş güzel bir giriş yaptık. Bugün ikide iki yaparak altı puanla liderlik konumuna geldik. Ee, rakip takımı da tebrik ediyorum bu konuda. Arkadaşlarıma da ayağına sağlık diyorum. Daha iyiye gideceğimize eminim. Ve inşallah bu yolun sonu şampiyonluk olacaktır. Ondan hiç şüphem yoktur. Gerçek Karşıyaka budur. Tüm rakiplere başarılar diliyorum.